Beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi ve koşu başladı değerli izleyenler. 9 numaralı Badu 2 boy gecikmeli başladı. Yine Batı Kasırgası da 1 boy startta kaldı. İlk metrelerde liderliği almaya çalışan isim 6 numaralı Speed Blue bunu başardı. Dışına 8 numaralı Onofre geldi. Ortada 3 numaralı Agent Spirit, içeride 11 numaralı Santorini var. Önlerde daha sonra 2 numaralı Dancing Gather, dışında 9 numaralı Badu önlere gelmeye çalışıyor. Liderliği 8 numaralı Onofre aldı. Evet, yüksek tempoda başladı yarış. Onofre yer kaptı ve liderliği aldı. Dışında 6 numaralı Speed Blue var. Onun dışında 2 numaralı Dancing Gather gelirken bariyer dibinde 11 numaralı Santorini yerini koruyor. 5. ligde 9 numaralı Badu var. 2,5 boy gerisinde Badu'nun 4 numaralı Batı Kasırgası, dışında 5 numaralı Ultra Shooter'ı görüyorum. Ultra Shooter'ın 3-4 boy kadar gerisinde. Dış kulvarda 10 numaralı Joselito, daha sonra 7 numaralı Casablanca var. Bu arada yarışı bıraktı. 3 numaralı Agent Spirit isimli safkan yarışı bıraktı değerli izleyenler. Karşı düzlüğün ilk metrelerinde. Evet, liderliği 8 numaralı Onofre sürdürüyor. İçeride 11 numaralı Santorini ikinciliğe girdi. Hemen sağrısında dışarıda 6 numaralı Speed Blue var. Onun dışında 2 numaralı Dancing Gather, daha sonra 9 numaralı Badu. Onun dışında 5 numaralı Ultra Shooter, daha sonra 4 numaralı Batı Kasırgası. Onun 1,5 boy gerisinde 7 numaralı Casablanca. Son sırada ise 10 numaralı Joselito var. Son 600'e doğru koşuyor safkanlar. 8 numaralı Onofre önde, fark 1 boy. 6 numaralı Speed Blue. Üçüncülükteki 2 numaralı Dancing Gather öndeki Onofre'yi yakalamaya çalışırlarken daha geriden 9 numaralı Badu da önlere geliyor. 4 numaralı Batı Kasırgası ile birlikte atlar düzlüğe çıktı. Son 400 geçilmek üzereyken Onofre'yi Speed Blue yakaladı. İçeride Badu, dışarıda Dancing Gather, en dışta 4 numaralı Batı Kasırgası ve Casablanca var. Bariyer dibine de 5 numaralı Ultra Shooter dalıyor. 2 numaralı Dancing Gather asfalt öne geçerken dışarıdan 4 numaralı Batı Kasırgası yükleniyor. Dancing Gather'ı yakalıyor. Onofre de içeride mücadelenin içinde. 4 numaralı Batı Kasırgası asfalt öne çıktı. Şimdi fark açmaya başladı 4 numaralı Batı Kasırgası. Onofre, Ultra Shooter, Dancing Gather, gerilerden Casablanca'nın ikincilik çabaları var. 4 numaralı Batı Kasırgası kazanıyor. 8 numaralı Onofre ikinci, 2 numaralı Dancing Gather üçüncü, 5 numaralı Ultra Shooter dördüncü, 7 numaralı Casablanca'da beşinci oldu. Koşuyu 4 numaralı Batı Kasırgası Mehmet Akyavuz'la kazandı.